Hiçbir yere girdin mi ve daha ilk anda bir şeylerin ters olduğunu hissettin ama neyin yanlış olduğunu tam olarak bilemedin. Ne bir ses vardı, ne bir hareket. Ama orada bir şey vardı. Bazen insanı korkutan şey, gördüğü değil, hissettiği şeydir. Ve o gün benim hissettiğim şey, bugün bile aklıma mantıklı gelmiyor. Arkadaşımın evine gittim, sıradan bir öğleden sonra olacak sandım. Boş bir ev. Sessiz. Kimse yok. Ama orada yaşananlar, içimde öyle bir iz bıraktı ki, bir daha asla unutamadım. Ve sana yemin ederim. Eğer bugüne kadar başkalarının anlattıklarına hep şüpheyle baktıysan, bu hikayeden sonra, belki sen de fikrini değiştirirsin. Videonun sonuna kadar benimle kal. Çünkü şimdi duyacakların, belki de kendi evine, bambaşka bir gözle bakmana neden olacak. Her şeyden önce sana biraz ortamdan bahsetmem lazım. Çünkü ne yaşadığımı tam olarak anlayabilmen için, önce nerede yaşandığını hissetmen gerekiyor. Arkadaşım Lucas, şehrin biraz dışında, sessiz ve fazla dikkat çekmeyen bir mahallede yaşıyordu. Binalar birbirine uzak, sokak lambaları sarı ve sönük, geceleri neredeyse tamamen sessiz bir yer. O türden bir sessizlik ki, bazen insanın içini kemiriyor. Evleri de ilginçti. Dışarıdan bakınca sıradan görünüyordu. Eski, beyaz boyalı, iki katlı gibi duran ama aslında tek katlı bir yapı. Ama içine girdiğin anda, sanki zaman geriye akıyordu. Ahşap zeminler. Her adımda çıkan o gıcırdama sesi. Köşelerdeki tozlu çerçeveler. Ve her odada hafifçe buram buram yayılan o eski eşyaların kokusu. Hani o tanıdık ama biraz da rahatsız eden koku var ya. İşte öyle bir şey. Lucas'ın ailesi uzun zamandır orada yaşıyordu. Ev, dedesinden kalmaydı. Ve belli ki yıllardır hiçbir şey değişmemişti. Perdeler aynı, halılar aynı, hatta duvardaki saat bile bin dokuz yüz yetmişlerde kalmış gibiydi. Ben o eve birçok kez gittim. Ama hiçbir zaman yalnız gitmedim. Her seferinde en az üç dört kişi olurduk. Birlikte oyun oynar, film izler, gece geç saatlere kadar saçma sapan muhabbetler yapardık. Ve her zaman, ama her zaman, birimizin, bu ev biraz ürkütücü değil mi, demesiyle gece kapanırdı. Lucas buna alışkındı. Gülüp geçerdi. Ama biz o gıcırdayan merdivenlere, duvardan gelen anlamsız tik tak seslerine ve evin garip serinliğine hiçbir zaman tam alışamadık. Bana kalırsa bu evin en tuhaf özelliği, içindeyken asla tam olarak yalnız hissetmemen. Evet, fiziksel olarak yalnız olabilirsin. Ama sanki göz ucunda bir gölge ya da arka odadan seni izleyen biri varmış gibi olurdu hep. İşte o gün, Lucas bana mesaj attığında, tüm bu hisleri bir kenara bırakıp düşündüğüm tek şey şuydu.
Tamam, sadece gidip çantayı alacağım. Beş dakikalık iş. Ne olabilir ki? O sırada evde kimse yoktu. Annesi, babası işteydi. Lucas ise başka bir mahalledeki kuzeniyle kalıyordu. Kapının altındaki saksının altında anahtar var, demişti. Ve ben, hiçbir şeyin garip olmasını beklemeden yola çıktım. Arabayı evin önünde park ettim. Motoru durdurduğum anda, o mahalleye özgü o uğursuz sessizlik yüzüme çarptı. Yol bomboştu. Kuş sesi bile yoktu. Rüzgar bile esmiyordu. Güneş tepede olmasına rağmen, evin çevresi sanki gölgelerle çevriliydi. Ama yine de yürüdüm. Kapıya yaklaştım. Saksıyı hafifçe kaldırdım, anahtar oradaydı. Ve tam o anahtarı çevirdiğim anda, içimden tuhaf bir his geçti. Sanki, burası boş değil, dedi iç sesim. Ama ben, bu düşünceyi kafamdan silip içeri girdim. Ev sessizdi. Çok sessiz. Hatta fazla sessiz. Koridordan geçerken, ayaklarımın altında ahşap döşemenin tanıdık gıcırtısı yükseldi. Ama bu sefer, o ses sanki yankılandı. Boşlukta kaybolmadı. Duvardan geri döndü. İçeri doğru yürürken, evin her köşesinin beni izlediğini hissettim. O tanıdık odalar, bu kez yabancı gibiydi. Sanki ev, beni tanımıyor, istemiyor gibi. Çantanın olduğu odaya gelene kadar birkaç defa arkamı dönüp bakmak zorunda kaldım. Hiçbir şey yoktu. Ama yine de içimde bir şey vardı. Bir tür huzursuzluk. Bir sessizlik içinde yankılanan başka bir şey. Ve o an fark ettim. Bu sadece boş bir ev değil. Bu sessizliğin bir tür sesi vardı. Devamı mı? Onu birazdan anlatacağım. Ama şunu bil. O gün yaşadıklarım sadece bir başlangıçtı. Ve gerçek kabus daha yeni başlıyordu. Odaya adım attığım an bir şeylerin yanlış olduğunu hissettim. Lucas'ın odası. Defalarca girdiğim, neredeyse ezbere bildiğim bir yer. Ama o gün, başka bir yerde gibiydim. Her şey çok düzenliydi. Lucas asla düzenli biri değildi. Masasında her zaman açılmış cips paketleri, dağınık notlar, kabloların birbirine dolandığı bir karmaşa olurdu. Ama bu kez, masa tertemizdi. Kalemler hizalanmış. Kitaplar sıralanmış. Hatta sandalye bile düzgünce masanın altına itilmişti. Bir an donup kaldım. Çanta gerçekten de söylediği gibi masanın üzerindeydi. Siyah, hafif yıpranmış bir sırt çantası. Elimi uzattım. Aldım. Tam çıkmak üzereydim ki Bir ses duydum. Üç kez. Kısa. Net. Tık. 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 Yukarıdan geldi. Ama Lucas'ın evinde üst kat yoktu. Bir saniye içinde vücudum buz kesildi. Sesin geldiği yöne baktım, tavan. Ve sonra, etrafıma. Odada başka kimse yoktu. Kendi kendime mi kuruyorum acaba, dedim. Belki dışarıdan gelmiştir. Ama içimde bir şey, hayır diyordu. Yavaşça odadan çıktım. Koridorun başına geldiğimde havanın değiştiğini fark ettim. Soğuk. Nemli. Sanki ev nefes almıyordu artık. Ya da çoktan içime çekmişti beni. İçgüdüsel olarak kapıya yöneldim. Evden çıkmalıydım. Ama tam elimi kapı koluna attığımda kapı kıpırdamadı. Dönüyordu, evet, ama açılmıyordu. Kilitlememiştim ki. İçeriden kilitli değildi. Kapı kendiliğinden kapanmıştı. Ve şimdi açılmıyordu. Arkamı döndüm. Tüm ev sessizdi. Korkunç bir sessizlik. Kulak çınlatan bir tür sessizlik. Ve o anda bir kahkaha duydum. Zayıf. Alaycı. Kadın mıydı, çocuk mu, anlayamadım. Ama bir şey oradaydı. Mutfaktan gelmişti. Yavaşça salona yöneldim. Ayaklarım neredeyse yere değmiyormuş gibi hissediyordum. Her adımda ev bana daha da yabancılaşıyordu. Ve sonra ışıklar. Koridorun lambası. Kendi kendine sönüp yanmaya başladı. Tık. Kapalı. Tık. Açık. Tık. Kapalı. Gözlerim karanlığa alışmaya çalışırken, tam merdivenin başında bir şey gördüm. Bir silüet. İnce. Kıpırtısız. Gölgelerin içinde neredeyse kaybolmuştu. Ama oradaydı. Baktım. Kıpırdamadı. Sadece beni izliyordu. Kalbim deli gibi atıyordu artık. Ellerim terlemişti. Ayaklarım sanki yere yapışmıştı. Gözlerimi kırptım. Ve silüet yok olmuştu. Koşmaya başladım. Salonun köşesine sığındım. Nefes almaya çalıştım ama hava yok gibiydi. Sanki evin içindeki her şey beni dışarı itmek yerine içeri çekiyordu. Ve sonra mutfaktan bir kapının yavaşça kapanma sesi geldi. Yavaş. Sessiz. Ama çok net. Yalnız değildim. Artık bundan emindim. Kimse bana hayal görüyorsun diyemezdi. Çünkü ben görmedim. Ama hissettim.
Birinin nefesini. Ayak seslerini. Arkamdan gelen bir bakışın ağırlığını. O evde bir şey vardı. Ve o şey, benim orada olmamdan memnun değildi. Dakikalar geçiyor gibiydi. Ya da saatler. Zaman algım tamamen kaymıştı. Sonra kapı kendiliğinden açıldı. Hiçbir ses çıkarmadan. Sanki biri, git artık, demiş gibi. Ben de gittim. Koşarak. Arkama bakmadan. O an hiçbir şey düşünemiyordum. Sadece bir an önce o evden uzaklaşmak. O sessizliğin içinden çıkmak. Ve güneşi, gerçek dünyayı tekrar hissetmek istiyordum. Ama şunu sana söyleyeyim. O evden çıkmış olabilirim. Ama oradaki o his beni hala takip ediyor. Bazen geceleri o sessizliği tekrar duyar gibi oluyorum. Ve o an tekrar oradaymışım gibi. Birkaç gün boyunca kimseye bir şey anlatmadım. İçimde taşıdım. Sanki o evi anlatırsam, bir parçasını yeniden çağıracakmışım gibi hissettim. O sessizliği, o soğukluğu, o görünmeyen ama hissedilen varlığı. Ama sonra Lucas'la buluştuk. Ona her şeyi kelimesi kelimesine anlattım. Kapının kapanmasını, ışıkların yanıp sönmesini. O sesleri, o gölgeyi. Ve tahmin et bakalım ne yaptı. Güldü. Ama o gülüş, savunma gibiydi. Yüzünün yarısı şaka yapıyordu, diğer yarısı ise bir şey saklıyordu. Ve ben onu yıllardır tanıdığım için fark ettim. Sen de mi duydun, dedi sonunda. Ben de zaman zaman garip şeyler hissediyorum orada. Ardından biraz duraksadı. Ve sonra şöyle dedi. Annem mesela gece yalnız uyuyamaz. Hep salonda birinin yürüdüğünü duyar. Babam ise ölmeden önce bir keresinde, bu ev sessizliği sevmiyor, demişti. O an içimden geçen tek şey şu oldu. Demek ki sadece ben değilim. Bu, beni bir nebze rahatlattı. Ama aynı zamanda daha da rahatsız etti. Çünkü bu ev, sıradan bir ev değildi. Orada bir şey vardı. Zamanla örülmüş, sessizlikle beslenmiş, kimsenin konuşmak istemediği bir şey. Ve ben, onunla yalnız kalmıştım. Aradan zaman geçti. Ama bazen, o eve dair detaylar birden aklıma düşüyor. Karanlık bir odada yalnız kalınca. Koridorda bir adım sesi duyunca. Ya da ışık kendi kendine sönüp yandığında. O gün orada hissettiklerim geri geliyor. Ve kendime tekrar tekrar sorduğum o soru.
O evin içinde ne vardı? Gerçekten bir şey miydi? Yoksa o evde yalnız kalmanın yarattığı psikolojik bir oyun muydu? Ama bir yanım buna inanmıyor. Çünkü insan hayal kurabilir. Ama vücudu yalan söylemez. O soğukluk, o kasılma, o içgüdüsel korku gerçekti. Şimdi dönüp bakınca fark ediyorum. Bu sadece bir korku hikayesi değil. Bu aslında bir hatırlatma. Çünkü hepimiz hayatımızda bir noktada, bir yere gireriz ve bir şeylerin yanlış olduğunu hissederiz. Bazen bir insanın yanındayken, bazen bir sokaktan geçerken, bazen de kendi evimizde. O duygu, içten gelen o huzursuzluk. Bunu göz ardı etme. Çünkü hissettiğin şey her zaman mantıklı olmak zorunda değil. Ama çoğu zaman doğru. Ve şu soruyu sor kendine. Sen hiçbir yerde yalnız olmadığını hissettin mi? Kimse yokken izleniyor gibi oldun mu? Ya da bir evin seni istemediğini. Çünkü ben hissettim. Ve o günden sonra artık hiçbir yere sadece sessiz demiyorum. Sessizlik bazen çok fazla şeyin üzerine örter. Eğer buraya kadar dinlediysen, bu videoyu beğenmeni istiyorum. Ve eğer benzer hikayeleri seviyorsan, kanala abone olmayı da unutma. Çünkü burada sadece anlatmıyoruz. Yaşatıyoruz. Ayrıca şu anda ekranda başka bir video görüyorsun. O da seni bekliyor. Orada da başka bir sessizlik var. Ve belki orada da yalnız değilsin. Görüşürüz.